Merhabalar, Eşme Kültür Festivali hakkında ne söylemek istersiniz? Bu festivalin ilçeye katkısı nedir sizce?
Önce hoş geldiniz diyeyim. Eşme Kilim Festivali yıllardır süregelen bir etkinlik. Burada birlik, beraberlik, kardeşlik, hoşgörü, sanat, kültür değerlerimiz ön plana çıkarılıyor. Eşme adına, bölge halkı adına gerçekten çok şahane bir etkinlik de bulunuyoruz. Burada katkı veren belediye başkanımız ve diğer etkenlere de sonsuz teşekkürler ediyoruz.
Peki Eşme Belediyesi'nin yaptığı su kuyusu, doğalgaz, altyapı çalışmaları ve diğer projeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu hizmetlerden memnun musunuz?
Su kuyusuyla ilgili kafalarda soru işareti var. Birkaç tane su kuyusu açıldı. Henüz Eşme'ye ulaştırılmadı. Bunun için de çalışmalar devam ediyor. Diğer alanlarda Eşme Belediyesi'nin tüm elemanları gruplar halinde Eşme'nin eksiklerini gidermek için canhıraşla çalışıyorlar. Ama Eşme'nin yüz ölçümü büyük olduğu için, çok olduğu için bazı yerlere yetişemiyor. Yetişemediği için de bazı da olumsuz eleştiriler alabiliyor. Ama genelde boş duran yok, çalışılıyor. Ben derneğimiz adına memnunum.
Ekonomi olarak katkısı var, esnaf olsun, şey olsun, katkısı oluyor yani. Güzel oluyor, her sene geliyoruz, bakıyoruz.
Tabii ki katkısı oluyor. Katkısı esnafımıza, her dışarıdan gelen insanlar oluyor. Yani esnaf kalkınıyor 3 gün boyunca burada herkes etkinlikten yararlanıyor. Müzikler, sanatçılar geliyor. Yani güzel bir etkinlik oluyor. Yani sanırım kaçıncısıydı? 20 kusur. Doğru mudur? Evet, tam net hatırlamadım ama 20 kusur yıldır biz buradayız. Yani festivali başlattı, Hasbi Hanım başlatmıştı sanırım. O dönemden beri seyrediyoruz, bakıyoruz. Esnaf faydalanıyor. Kalabalık oluyor yani.
Anladım. Peki Eşme Belediyesi'nin yaptığı su kuyusu, doğalgaz, altyapı çalışmaları ve diğer projeler hakkında ne söylemek istersiniz? Bu hizmetlerden memnun musunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Su dünya genelinde şu an gerçekten sıkıntı var. Ben Uşak'ta yaşıyorum ama Eşme'de esnafım. Su Uşak'ta da yok şu an. Gerçekten kuyu kazsan da kuyularda su yok. Yağmur yağması lazım. Bunun içinde yani belediyenin yapabileceği hiçbir şey yok. Yani su kazılıyor ama sonuçta çıkarsa su dünyada kıtlık var zaten şu an. Suyla alakalı bir şey diyemem. Mecburen yağmur yağması lazım bu Yani şunu söyleyeyim, altyapı içinde tabii ki güzel bir şey. Doğalgaz gerçekten insanlar yararlanacak. Ben mesela Uşak'ta doğalgazla şu an 200-250 liraya evde tüpüm yemeğim pişiyor. Kışın 1000-1500 lira arası geliyor. Millet burada bir ton kömüre 6000 lira verip bir ayda ısınamıyor. Tabii ki doğalgaz çok güzel bir şey. Bundan faydalanmak gerekiyor. Tabii ki bundan getirenlerden Allah razı olsun. Doğalgaz çok güzel nimet.
Öncelikle Eşme'mizi tabii ki tanıtmak amacıyla çok güzel bir festival. Eşme'mizin yöresel oyunları olsun, kilimleri olsun. Bir nevi turizm amaçlı Eşme'ye katkısı tabii ki de çok. Başka ne olur? Esnafımıza şey olur. Sonra alışveriş olduğu için hani biraz daha özellikle köyden gelen kesimler için biraz daha uygun fiyatta bir şeyler bulmak. Ondan sonra dıştan olsun, Eşme ve köylerinden olsun. Onlar için ayağına bir eğlence gelmesi güzel bir şey. Çünkü böyle konserlere giden var, gidemeyen var. Ayağımız olması güzel bir şey. Bu kadar.
Peki Eşme Belediyesi'nin yaptığı su kuyusu ve doğalgaz altyapı çalışmaları ve diğer projeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu hizmetlerden memnun musunuz?
Memnunuz. Bunlar zaten başlatılmış bir projeydi. İnşallah başkanımız daha büyük değişiklikler yaparak Eşme'ye daha farklı yenilikler getireceğine inanıyorum. Ayrıca başkanımızdan ben özellikle Instagram sosyal medyadan görüyorum çevre ile. Mesela, bu kurumuş otlar olsun, hani özellikle mesela yangın falan da çıktı, şey oldu. Birazcık daha çevreyle ilgili çalışmalarımıza dikkat ederse daha iyi olur.
İlçeye katkısı var ya, bu güzel. Güzel. Ekonomik yönden var, ne bileyim. Şey daha güzel gelişiyor Eşme'miz. Daha güzel tanıtılıyor herkese.
Bunları söylüyorsunuz. Peki Eşme Belediyesi'nin su kuyusu, doğalgaz altyapı çalışmaları hakkında ne söylüyorsunuz?
Geliyor şeyden, Kula tarafından geliyor diye biliyorum ben.
Bu hizmetlerden memnun musunuz?
Vallahi ben de şu anda doğalgaz kullanıyorum. Benim evimde var. Şey tarafında oturuyorum, bu tarafı var yani. Doğalgazımız var.